Özel eğitim öğrencilerinde günlük rutin oluşturma becerileri. Özel eğitim öğrencileri bir gün içerisinde yaptıkları etkinlikleri nasıl başaracakları konusunda kavram ve bilgi karmaşası yaşarlar. Sabah kalktıklarında ne yapacaklarını bilememektedirler. Çoğunlukla anne babalarından yardım isterler. Özellikle bu algılama sıkıntısı ağır zihinsel engelli ve otistik davranış problemi olan çocuklarda çok sık rastlanılan bir sorundur. Ev ortamında yapılacak çalışmalarda, örneğin okuma yazma bilen çocuklarınıza hem yazılı hem de resimli görseller hazırlayarak ve bunları evin ilgili yerlerine asarak çocuğunuzu sıkmadan eğlenceli bir şekilde günlük işlerini yapmalarına yardımcı olabilirsiniz. Bu etkinlikte özellikle çocuğunuzun hazır bulunuşluk düzeyi, istekli olması, yeteneklerinin hangi yönde olduğunun iyi tespit edilmesi gerekir. Aksi halde becerileri yapmak istemez, sıkılarak yapar, başarı sağlayamazsınız. Çocuğunuzun olumlu davranışlarını sevdiği ödüllerle pekiştirmelisiniz. Yine ödül olarak resimli çizelgeler oluşturabilirsiniz. Çocuğun yatağını nasıl toplayacağını, kahvaltısını nasıl yapacağını, yemeklerini nasıl yiyeceğini, banyo yapma becerisini, oyun saatini, uykusu geldiğinde yatmasını, bütün bunları her odaya birer davranış ve ödül çizelgesine dönüştürebilirsiniz. Bu becerilerin gerçekleşmesi somut ve görsel nesnelerle olmalıdır. Tabii ki siz, anne ve babalar, çocuklarınıza yapamadıkları becerilerde fiziksel yardım, model olma gibi yöntemlerle destek olmalısınız. Yapılan beceride gelişmeler olduğunda ödüllendirerek yardımı azaltmalısınız. Sürekli tekrar ve sabretmeniz gerekmektedir. Somut nesneler ve materyaller gerekli olacaktır. Bu şekilde daha verimli bir öğrenme gerçekleşir. Özellikle otistik ve ağır davranış problemleri olan öğrencilerde gün içerisinde yaptıkları davranışlarda sizler oyun şeklinde görsel materyaller, resimli panolar oluşturmalısınız. Çocuğunuzun öğrenmiş olduğu beceriyi sadece ev ortamında yapması yeterli değildir. Bu becerilerin akıcılık, kalıcılık ve farklı ortamlarda genelleyebilir şekilde tekrarlarının yapılması gerekir. Örneğin çocuğun ellerini yıkama becerisini farklı ortamlarda, okulda, başka bir evde, restoranda yapabiliyor olması gerekir. Yine bu konuda farklı ortamlarda beceriyi uygulattırmalısınız. Öğretmen okulda, veli evde uygulanacak beceriyi birlikte kararlaştırmalı ve hareket etmelidir. Bu çocuklarda ortamda farklılık yapmak algı problemine neden olmaktadır. O yüzden her öğrencinin ilgi ve ihtiyaçlarına göre uygun düzenlemeler yapılmalıdır. Ortam olabildiğince sade ve eğlenceli olmalıdır.